Midenin üstünde torba var.
Olursun.
Eee ne oluyor orada?
On gün.
Orada yemek mi pişiriyor?
Mesela bak, götürürken demir sistemleri var onun.
Hayrı şerden ayırabilmek için bazı kirli tertipleri ifşa etmek
O torbanın içinde bekliyor, gün içinde oradan soğuyor.
Erkan abi gözünü seveyim.
icap eder.
Su sağlam, sekiz motorun olsun ya.
Ne tevafuktu. Ben de aynı kanaatteyim.
Bak götürürken iki defa hızlı hızlı yutkunduğun zaman torbanın içine giriyor.
Unutmayın ki delil şahitsiz konuşma.
Hmm.
Sahurda yemek yiyeceğin zaman hatırlatıyor.
Ya abi Allah aşkına ya.
Oğlum sağlıkçı var burada, al adama sor.
Kısmen doğru. Üstünde de yanında bak.
Aynen.
Sağlıkçı mısın abi? Oruç tutmak senin sağlıklı bir şey. <laughs> Bana bir söylesene.
Pilavcı mı geldi lan?
Ben sana ya ne pilavcısı.
Yok ya abi Ramazan abi.
Düşünsene o kadar araba geldi şimdi geliyoruz buraya.
<laughs> Aa, he?
Senin bozacı nerede ya? Bozacı.
Vallahi akşam gelsin ya. Bak çok canım çekti şu an.
Ara da gelsin.
Hayır, adamın o Nur Cemal'i canım çektirdi.
Hayır ama kaç gündür yok sanki değil mi?
Yok kaç gündür yok.
Sen de hasta.
Öldü mü acaba?
Uzun oldu.
Amına koyayım, beğendiğiniz bir şey üç gün yaşamıyor zaten.
Oruç tutmak sağlığa yararlı mı zararlı mı?
Nihat Aslan'ın nasıl lan? Oğlum çok düşündüm ya.
Yararlı.
Sen sağlık.
Yemek yememek, oruçtan bağımsız yemek yememek sağlığa yararlıdır. Ama su içmemek sağlığa çok büyük zararlıdır.
O zaman biz şu an kendi kendimize zarar veriyoruz.
Orucun, orucun en büyük şeyi su içmemek. Özellikle çok sıcak mevsimlerde.
O zaman biz kendi kendimize zarar veriyoruz.
Abi oruç neden tutuyoruz biz ya? Ben onu anlamıyorum ya.
Biz niye o zaman Rabbimin bize verdiği vücuda...
Hayır be, ne, lan ne biliyorsun sen, gavur gavur konuşuyorsun orada. Bir de gavur öyle bir şey yok.
<laughs> Hayır sağlıklı bir adam ya.
Öyle bir şey yok. Ne sağlıkçıyla alakası var ya oğlum, sağlıklı.
Ya adam sağlıklı abi.
Oruç tutmak insana sağlıklı. Bir sene yiyorsun ya, bir sene yiyorsun. Bir sene sonra bir dinlenmeye geçiyor şimdi şey.
Ee, ben, ya ben o bir ayda da yemek istiyorum belki ya.
Vücudun dinlenmeye geçiyor. O da, o da akşamüstü, özür dilerim.
Ya şimdi öyle
O da akşamüstü yemek yerken hopur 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 yemeyeceğim böyle biraz, anladın mı?
Ben de sıkılıyorum abi.
Sakin böyle yiyeceksin. Karnın doyduğunu hissedeceksin, yatacaksın.
Var yok ya, şuna çay yapalım.
Yani yatacaksın derken anladın. Sahurda da aynı şekilde abanmayacaksın.
İşe gelecek.
Ha demek istediğim ama anladın mı? Onun ayarını tutacaksın. Yoksa öteki türlü zarar ki.
Ne zararı abi, yi.
Bak oruç, oruçlu yılın her yılı şeyinde yapma, yaparsan çok faydalı.
Yi. Yılın belli günlerinde yapacağız ya. Bazılarının yılın belli günlerinde
Her, her gün oruç tutuyormuş gibi yemek yersen, gündüz yemeyip akşam sadece yemek yersen çok faydalı.
Yani
faydalı.
Faydalı.
Şu anki durumun bize faydası mı var, zararı mı? Ben onu öğrenmek istiyorum.
faydası var ya.
Şu anki durumun sana hem faydası var hem zararı var.
Abi sağlıkçıya soruyorum ben. Ben öyle değil.
Ya bırak lan sağlıkçıyı bana Allah Allah.
Erkan abi. Bana bunu söyleyebilir misiniz lütfen? Hipokrat yemininizi düşünerek. <laughs>
Ya bizim yemeğimiz yok.
Ya o zaman ben inanmam bu duruma. Ben sana söyleyeyim şimdi. Bu yemin bizim için önemli.
Bizde yemin yok abi.
Ama bence aç kalmak çok da yararlı bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Aç kalmak çok yararlı bir şey aslında.
Yararlı bir şey.
Abi aç kalmak değil de ya su. En önemlisi su ya.
Susuz kalmak ne kadar zararlıysa aç kalmak da o kadar yararlı.
Niye? Bir insan niye aç kalınca yararlı oluyor ki?
Aç kaldığı zaman vücut fazla yedirmeyi öğreniyor.
Aç kalınca psikolojinin mi?
Mesela, mesela aç kaldığın zaman, aç kaldığın zaman dönerin tadını bilmiyor. Olmasa da olur. Zengin, fakir olsan da döner olmasa. Ama döner yiyor. Bir gün yiyor.
Ay.
Açıkla sen, açıkla, ben şakasını dedim. Açıkla oğlum ya. Açıkla sen lan.
Bak bunlar hepsi orucun etkisi.
Hadi lan.
Bak. Ya neyin yararlı? Adamın akıl sağlığıyla oynuyor görmüyor musun?
Açıkla lan.
Adam akıl sağlığıyla oynuyor.
Sen ne yaptın kendine? Sen kendine ne yaptın? Buna bak, ne yapmış kendine?
Hadi bakalım.
Oh!
Abi sana ne oluyor?
Oh!
Özgür sana ne olmuş böyle? Özgür sana, baba sana ne oldu?
Ay!
Yeter abi ya.
Erkan abi sakın sen de. Sakın var ya bana ben iyiyim deme, tamam mı?
Ama ben iyi değilim.
Oruç tutunca kafa yaptı yalnız ha.
Ya oturarak kuracağım. O çenem yolunda.
Oh. Oh.
Vallahi biz bu konuyu bir düşünelim akşam.
Emin Hoca pazartesi günü görüşürüz. Sahada bir büyük deve dişliği var ya. Dünyayı
Vallahi mahvettin ya.
Allah'ım yarabbim.
Neden güldük bu kadar ya?
Biz nereye gittik abi?
Hayır, esmer adamlar gibi olduk. Neden güldük biz bu kadar ya?
Akşam üfledim mi acaba Erkan abi?
Esrar istek bu kadar ama. Vallahi hakikaten var ya. Şimdi sezon nasıl şempanzelik yapmışız merak ediyorum.
Biz bir kendini mi izliyor?
Şimdi.